Selamlar arkadaşlar. Bugün ise Shyvana aldım. Böyle dört A P var. Çar A P ama böyle A D oynayacağım. A D Shyvana yapacağım. Bakalım nasıl olacak abi. Takıma mecbur A D gideceğiz. Mahvolmuştu falan yaparız diye düşünüyorum ben. Hmm, Değil mi? Birisi çok yardım etti lan bana. Birisi o kadar yardım etme oğlum, hızlı ölür lan. Yardım olur oğlum. Neyse attım smite'i ya. Bu ne yapsam acaba? Haşmetli diyor, o diyor, bu diyor. Bu diyor. Böyle build ki A D A P karışık yapmak gerekiyor ya. Ama takım full şey, M R hasar G G. Yani bence Sandır, Skyler falan build'den bir build uyduracağım ya. Böyle Auto tank build yapacağım abi. Yani de alırız. Ama Hydra değil mi? Mahvolmuş mu alsak ya? Hmm. Şunu mu alsak hızlı orman dönmek için? Lan vursana oğlum, vurmuyor mu? Acaba Titanic alsam mı? İlk item ne diyorsunuz? Hızlı orman döner gibi ya. Bu yeni meta böyle arkadaşlar. Build uydurabiliyorsunuz. Kafanıza şunu yapayım bunu yapayım oluyor. Yani şeylerde eski, yani eski duruma göre şu an daha iyi yani durum. Mesela eskiyi eski yaptılar. Hani öyle diyeyim ben size. İlk baştaki hale geldi şu an item yani. Biz, biz eski oynarken böyleydi zaten. Sonra bozdular onu. Sonra geri eskiye getirdiler. Bok edip düzeltiyorlar. Ya diyorlar bizim bok ettik düzeltelim. Aynı şeyi bir daha yapıyorlar yani. Yani yeni şey aslında en eski şey. En baştaki yaptıkları şey. Yani oyunu adamlar değiştiriyor. İyice içine ediyor. Sonra geri düzelteceğim diye en eski duruma getiriyor. Yani sezon üçe, dörde, beşe o zamanlar biz nasıl oynuyorsak oyun oraya doğru dönüyor. Öyle diyeyim ben size. Yani mesela falan mesela eskiden daha iyiydi. Ama şu an mesela çok kötü. Eskiye doğru döner büyük ihtimalle bu da. Anladınız mı? Hani eski stile doğru döner diye düşünüyorum. Diye maksayacağız. Şuna bak ya. Biri duruyor orada. Bunun yarı canı var. Adam Blues'una gideceğim sıkıntı alıp. Oldu, bir şeyler oldu orada. Çık oğlum. Sıkıntı önemli ya. Aldım. Early game zayıf abi. Shyvana'dan çok bir umudum yok early game'de, söyleyeyim size. Bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Şu bombadan bir atlayacağım. Smite'im yok. Adamı keseriz ama. Allah belamızı verecek. Ben Blue'ya niye başladım ya? Ben Blue'ya niye başladım ya? Dur bekle bekle. Şurada, şurada bekle. Gelme lan. Çık çık. Çık lan. Çık diye. O vurdu zannetti galiba. Dur bakalım. Öldük mü? Gel abi, neyi bekliyorsun mesela Diana şu an? Gel işte. Gelmiyor herif. Niye? Allah Allah. Harbi gelmiyor lan. Niye bu? Büyük de burada. Neyi bekliyorsun sen?
Ama yetişemedik. Neyse orman alırız. Ne güzel orman alacağız. Ama güzel bunu da alırız. Küret küret onu da alırız. Yürüyemiyorum ama okey ya. Olur bence. Güzel. Öldü bu da öldü. Hadi hadi o da öldü. Hadi boş bir şey yapın lan. Ölmedi. Vuramıyoruz ki. Şuna şuna, şuna bak hemen. Hemen hemen al. Tamam aldık onu. Tane geldi. Aha güzel güzel güzel. Kaç tan kaç tan. Oha paraya bak. Hayvan gibi para yaptık. Güzel haydır alırız lan. Güzel güzel. Paraya gerek var mı bilmiyorum. Ben red side'dan döneyim mi? Yok. Bot scuttle'dan döneyim mi ya? Kovalar onu. İyi, farmı kaçırmazsa Ziggs is okay burası. Aynen okey oldu orası. Nereye gidecek o? Red'ine gidecek. Okey okey. Bot side'dan döneriz. Ejder alırız en kötü. Böcekler on bayağı objektif kaldı ya. Çok fight yaptık. beş dakika fight yaptık. Bunu da alacağız. Bot da yeniyor mu? Lose mu? Tam çözemedim ama. Sorun değil. Aa, hallediyoruz. Hadi oğlum biraz hızlı vur. Burada Diana eğer gelirse ölebiliriz. Canlara bak. altı olsak double. Anla ki. Bunları alalım da abi. Aramamız lazım. Şu an kaç? elli yediye kırk üç. yedi kırk üç, altmış ikiye kırk sekiz. Bayağı arttı ha. beş arttı. beş beş. dört alsak yirmi. Bedava. Bu oğlum. Bu kadar mı pasif? Başka bir şey yok mu pasifte? Lan o kadar boktan lan çarın pasifi. Ne oldu? E. E aslan. E aslan. Ha, aslan biliyor ama ejderha başladı mı hemen bana koşuyor. Cinali. Cinali. O işleri geçen oğlum. Ahri iyi geldi, ölürdük. Ben dalmazdım Ahri gelmez ölmeden ziyade. Dalmazdım, beklerdim. Blue'yu vermem. Base atabiliriz buraya alınca, canımız az. Base atıp böceğe koşalım bence, ne diyorsunuz? Biraz iyi oynamak gerekiyor. Çünkü topta Teemo var, hiçbir şey yaramıyor. Botta Ahri var da hiçbir şey yaramıyor. Pikler hiçbir şey yaramıyor bizim. Var kötü pikler ki yani anlatamam. Hani berbat pikler.
Petalı oynuyor. O da öldü mü? Kesti gibi lan. Yok, öldü.
An ally has been slain.
I know it. I know it. I know it. O wave itmek isteyecek. Ben burada ulti basar atar keserim onu. Biz koşup keselim. Böceği alalım sonra.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Güzel. Güzel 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 güzel. Koş oğlum. Koş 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 koş. Böceklere vur şöyle hızlıca. Buraya hızlı bir keselim ya. Sen de gel.
An ally has been slain.
Ejder formundayken şey kesme keyfi.
Been slain.
Aynen bottan mıymış? Güzel. Oo, çok iyi çok iyi çok iyi. Data da aldık buradan bir anda. Ama buraya onu kesiyorum hacı. Oh, ama formdan düşmedik ha. Hala formdayım. Kendi ormana gireceğim. Adam ormana girmek istemiyorum şu anda. Buraya petli base'e item bitti. Bunu altayım, okey. Güzel. İyi iyi. Orman da iyi dönüyor ya. Öyle kötü değil bence. Shyvana zevkli. A D S A P S güçlü şampiyon. Ama biz uydurmasyon bu yapıyoruz. Hibrit yapılıyor. Ben şu an bir uyduracağım. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Ejder formda canımız kaç artıyor? yüz elli. Hmm. Zor. Harbi zor bir şey artmıyormuş lan. Hızlıca ya toplayın. Yapacak bir şey yok, adam kötü. Yani.
An enemy has been slain.
Mantığıma ne uzuyorum be kardeş? Ne uzadım be. beş saniye sonra ultim geliyor.
Killing spree.
Vallahi var ya kör. Q maksıyor galiba, kör. Nasıl gittim? Git hadi yine boş yapma ya. Base at. Plate de alınır ama şu an base daha önemli ya. Geri kalmak istemiyorum. Wave'i de alabilirdik de. Base alalım. Yani bunu Magic ben yapayım mı? Üf, armor yaptım ya neyse. Magic ben iyi olurdu. Base atsan bak wave de güzeldi. Free base. Neyse kendi keyfi bilir. Yapacak bir şey yok. Bota mı gitsek?
An ally has been slain.
Hmm, pas ölüyor bu ya. Zor maç. Zor maç, zor maç. Bu top kötü. Midimizde eşit gidiyor. Adamlar hemen M R kasıyor. Görüyor musunuz? M R. M R, M R, M R. Hepsi büyü direnci kasıyor. Haberiniz olsun. Köpek gibi M R kasıyor adamlar. Ejder'i alacağım ben ya. Sorun değil. Ejderler rahat kesiyor içer. Geliyorum oraya.
Onu da keseceğim. dört üç. Adam D C mi yedi?
Double kill. Ally has been slain.
Abi e Allah e attık ama öldük. Çattan verdik. Ah ulan. Timo gelseydi keşke ya. Ne yapıyor burada acaba Timo? Gelsen keşke ya. Gelsen Tito keşke ya. Allah'ın cezası Tito. Şayvan'ı. Şunu alalım. Ejder'e koşmam lazım. Yürüye dünyanın parası gitti. Öl bir de. Aferin öl bir de burada. Öl aferin helal. Hı, aferin. Hiçbir şey olsun. G G. G G yazan morali bozulsun. Çok kötü ve kaybetti. Mal yürüse kör etse adamı kaçardım. Hiçbir şey yoktu adamın. Flash de yoktu, basmıştı az önce de. Neyse yapacak bir şey yok. Takımda iki tane şey, amip var. Emip emip. Şunun flash'ını aldık. Bu top lane'i de oynuyor. Garip. Ölür mü? Ölmez. Bir tane vurmam lazım. Hmm, on level oldu. Yürüyü benim kesmem lazım koşup koşup. Tamam güzel. Buradan oynarım. Oyna çek şunu çek. Çek çek çek. O da olur olur.
You have
Güzel güzel güzel. Çok iyi. on numara oynadık arkadaşlar.
enemy has been slain.
on numara red'e çalalım. Diğer ayak. Çok iyi oynadık burayı. İyi bot lane geldi. Blitz çok iyi geldi. Blitz neden iyi oynadı belli. Tamam kuşmuş onu da çaldım varsa lan. Var. Oo çok güzel. Tamam bence çıkın abi. Şuradan red'e al red'e. Şuradan red'e al lan. Bedava red buff var. Güzel. Böceği almaya gitsek iyi olur aslında şu an ya. Bir dakikası var ama neyse boş ver, orman dönelim. Geri düşeriz. Çok uzak. Gidene kadar şuradan üç pet alsak daha iyi. Ne yapıyorsunuz? Trollemeyin. Kesersiniz değil mi? Gelmiyorum. Keserler ya. Daha kötü değillerdir bence. Hmm, çok büyük direnci abi ya. Bu ne? yüz tane büyü direnci almış herifler. Sonra keser de dayanamam.
An ally has been slain.
Yani öldü ona ya.
Rampage.
Bu olamaz. Bence çıksın geri ya. Gereksiz. Çık oğlum, uğraştırma beni, çık işte ya. Çık blue al blue.
I smell.
Blue var bak. Blue al. Blue gitti mi? Yok, blue al lan. Lan blue al lan. Tedaviye de başlamadık ya benim için. Pazartesi başlayayım. Böcek almaya gidiyor.
Biraz vursun da. Aa, ward attı. Ne, ne yaptı? Ward mı attı? Yemiş miydi? Ne yaptı? Ward atmış buraya. Kral ya nasıl koruyor ama? Nasıl koruyor ama kimse vermiyor orayı. Bizim item bitti ya. Base atmam lazım benim. Elimiz base atalım arkadaşlar. Bu item çok fark yaratıyor. Ne oldu? Bir şey oldu ama anlamadım. Gel ona geldim. Gel ya şuradan devam. Bu nasıl benden kaçabiliyor?
An ally has been slain.
Oğlum ölmüyor lan herif. Adam ölmüyor lan. Yine beş yüz gold verdim. Ben nasıl vuramıyorum bu adama? Şaka gibi ya. Teemo hiçbir iş yaramıyor ya. Teemo kanka iş yaramıyor ya. Ne yapacağız? Hiçbir iş yaramıyor çocuk. Base atsak iyiydi ya. Kazandık fight.
Your turret has been destroyed.
Canlara bak. Shojin lazım. Skill dönmüyor. Aa güzel bu adam. Yok yemez galiba. Yok, adam ölmez kanka. Adam yüz altmış sekiz bir direnci var. yüz altmış sekiz. Her yeri bir direnci herifin.
The quiet before battle.
Maske alın beyler.
Your turret has been destroyed.
Kilim yok diyorsun da yapacak bir şey yok. Kilin yoksa senin malın kanka. Demek ki oynayamıyorsun. Alsaydım kesin milleti. Ne yapacağız biz bunlara ya? Adam hasar atıyor şu şey var ya, böceğe gölge mıdır nedir? Ondan vuruyor herif ya. Yürü ya şuraya. Diana da var ya, vurmuyorum diye ölümsüz zannediyor kendini. Bir vursak tatlı olacak.
Dominating.
Bu kuleyi de alsak iyi olurmuş ya. Aa, orada ne var? Ee. Ya kral hadi ya. Hadi işine ya.
You have slain an enemy.
Hadi işine ya hadi.
The dragon.
Hadi işine, hemen flash falan basıyor. Az önce atlıyordun bana. Tek atıyordun heyecanlı heyecanlı. Ne oldu kral? Damage atamıyorsun. Ne oldu ha? Anladın mı? Anladın mı? Öl ya hadi. Hadi böl sen. Sen böl ya. Sen böl. Sen böl kanka. Sen artık yordun beni ya. Sen beni yordun usta. Saldırı lazım. Vuramıyoruz arkadaşlar. Mahvolmuş lazım. Acil. Shojin mahvolmuş yapacağız galiba, öyle gözüküyor. Dead'den Sterak bitiyor bu ondan sonra değil mi? Karabalta gerek var mı? Adamlar nasıl büyü direnci kasıyor herifler.
Alalım bunu. Takımda da eksik abi. Teemo Ahri cidden hiçbir işe yaramıyor ya. Aşırı useless. Aa, ejder varmış. Allah cezanı verme. Ejder var. Dönüşmem lazım.
Your team
Ejder almam gerekiyor. Ölmeyin lan. Yoksa gelsin. Çek keseriz ya.
An ally has been slain.
Ay bot deyin gitti. Yani dönüşmemiz lazım. Dönüşemedik mi? Ne oldu? Ben buna başlamam da.
Destroyed a turret.
Vurun abi şuraya. Dönüşmem lazım benim.
They have faith.
Tamam gidebiliriz ejdere. Adamlar inşallah ejder değil mi? Gel buraya gel gel gel. Gel buraya gel.
Team has destroyed a turret.
Oğlum ben nasıl o kadar uzağa uçuyorum la? Bak mı? Arkadaşlar ne bu? Ve orman dönmüş ha herif galiba, bilmiyorum. Geç çıktı oradan çünkü. Şimdi ejderi alacağım. Ejder'in hepsini alıyorum arkadaşlar. Abi sağlığım yetmiyor ya.
Legendary.
Güzel güzel güzel. Ziggs taşıyor. Helal lan sana çocuk. Çok güzel. Armor büyü enerjimiz de artıyor. Oğlum aslında Shyvana cidden tank oynanır ya. A P'si de iyi ama şurada ward var abi. Onu kırıver hadi. Şey nerede? Yörük.
Your team has
Beni Yörük korkutuyor. Hareket etmede Yörük oyunu bitebilir arkadaşlar. Güçlü. Ahri arkamdan gelen kadar şuraya itse bayağı farm alırım çocuk. Niye böyle bir şey yapmadı acaba? Neyse koşalım. Shojin'i de bitirdik. Bayağı iyi durumdayız lan şu anda. Shojin bitiyor. Mahvolmuş alsak. Shojin burada mahvolmuş. Death Dance aslında mahvolmuş ama almamız gerekiyor. Adamların canı çok ya. Alsak mı? Almamız lazım bence mahvolmuş. Haşmetli bizi geri düşürüyor gibi sanki. Güzel orman oynuyoruz ama adam bizim orman dönmemiş bu arada. Diana ne yapıyormuş ya? Garip. Koyun abi lane'leri. Ben base'deyim. Allah'a emanetsiniz size. Bütün ejderleri aldım arkadaşlar. üç tane böcek, bir herald, üç ejder. Öndeki her şeyi aldım. Aa, Trinity alabiliriz lan. Trinity, Trinity. Aklıma gelmedi bak, Trinity alabiliriz. Mahvolmuş şey Trinity. Ben bunu niye düşünmedim lan? İki tam alınırdı bu arada. Çok da iyi olurdu. Şimdi alacağım. Öleceksin, öleceksin. Öleceksin. Gaza gelme. Ne oldu lan? Adam öyle değil mi çalmış benim?
double kill.
M F görüyor mu M F? Yo, Diana çalmış galiba. Anladım hocam. Okey, güzelmiş. Gel bakalım buraya. Yürü, yürü. Nereye gidiyor? Ciddi misin sen ya? Yürüyemiyoruz lan. Nasıl su attı çocuk bize? Ee.
Anladım. Red'i çaldı mı? Red'i çaldı galiba çocuk. Adam Red'i çaldı ama Red'in on katını aldım onların. Burayı da alırız. Bence. Smite'im yok ama alırız ya. Çok güçlüyüm abi. Kullanacağım onu. Vur lan vur. Maske de var ya, X'de alırız. Bir de ejder formuna dönüşeceğim şimdi. Güzel. Şey çok akıllı bu arada. Blitz doğru onu yapıyor. Blitz taklarsa daha az keseriz. Ben vurduğum için. Smite'e gerek yok ya. Var mı? Yok yok. Yani anlayana kadar gene alırız. Üç kere keseriz bunu. Bu abi. Güzel güzel. Aynen kral. Ne oldu ya? Sen bir gaza geliyorsun kanka. Senin ben ruhuna kadar içinden geçerim, haberin olsun yani. Gaza gelme söyleyeyim de. Abi SHYVANA ya. bir versus dokuz şampiyonu.
An enemy has been slain.
Ha gel buraya. Oh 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 ya oğlum. Babanın red buff'ını çalmayacaksın lan bundan sonra. Aynen benim golemdeydi bu arada. Bu maçın özetini izleyebilirsiniz. Oturup izleyin. yüzde yüz Diana benim golemdeydi. Red'i o çalmıştı. Miss Fortune değil. yüzde yüz öyleydi yani. Ben gidiyorum. Bu ne? Çık bakayım.
An enemy has been slain.
Çık bakayım şunu. seksene güzel keserim onu var ya. Neyse gidiyorum ben ya. Parayı harcayalım. iki bin dokuz yüz seksen A yetmiyor lan.
On wings.
Şey nasıl? Bendeki şey nasıl ama? Taş taş.
Destroyed.
Para full olmadan base atmıyorum. Hı? Kardeşim item alamıyorsan atma base lan. Aha golem de var. Güzel güzel. Şurayı alırız. Bir de itemi de alırız. Okey. Adamlar levele çok düşük arkadaşlar. Çünkü bizim farmımıza bakarsanız eğer çok fazla farm yaptım ben jungle'da şeyde. Çünkü şampiyon Haşmetli Hydra iş yapıyormuş farm bakımından.
Your team has destroyed.
Şöyle vuralım. Fark ettiyseniz inanılmaz fazla farm yaptım ya. Bunlar öldü güzel.
Has destroyed.
Tamam buraya bir Staraka Dead Dance olur ama bence Dead Dance mi ya? Dead Dance bence. Çünkü C D'den bayağı yüksek şu anda, daha da yükseltir. İyi olur bu. Ultim üç yüz can veriyordu. Kaç veriyor? yüz elli. Hmm, Okey. Word word. Başarılı. Güzel build. Beğendim. Şu an bir build uydurduk. Çok iş yaptı. Güzel iş yaptı yani uydurduğumuz build. E basıyorum. Düz vuruyorum. Q vuruyorum. Sonra Haşmet'te vuruyorum. İzleyin bak şimdi. E bastım. Vurdum. Q vurdum. Haşmet. Aa, Haşmet yokmuş. Ejder'de göstereyim şimdi combo. Yani arda arda üç tane atak atıyoruz. Çok hızlı bir şekilde arkadaşlar. Saldırı hızımız yüksekmiş gibi. Buff olmuş da iyi olurdu ama şu an daha iyi bence bu build. Ne oldu? Ne yapıyoruz orada? Geziyorsunuz. Ya buraya. Ne güzel vuruyorum ya. Bir şey mi var orada? Duruyor herkes. Benim görmediğim bir şey mi var acaba diye bakıyorum da. Aa, adam varmış. Geliyorum.
Ölü ya. Vur milyon hadi. Çık bakayım. Ben Ejder'e gidiyorum ya. Ben Ejder'deyim. Ben adamlar büyü direnci kasarak maç kazanmak istiyor ama bilmedikleri bir şey var. Ben A D oynuyorum ya. Büyü direnci kasmaya devam edin. Full A D'yim. Adamlar büyü direnci kasıyor. Biz full A D'yiz arkadaşlar. Yani. Adamlar için durum hiç iyi değil öyle diyeyim size. Kas kas M R kas. Tek atayım ben de. M R kası Diana söylüyor ama Diana güzel oynuyor, kötü oynamıyor. Kas M R'a söv Diana'ya, ne güzel lan. Tek herkesten. Ha, armor kasıyor bu. Yürü galiba şampiyonu şeyden garezi almış, full tank gidiyor oğlum. Ruh hastası lan bu. Ulaşılmaz ha buna. Çocuk var ya, kavga neler yapar ya. Manyak bu manyak. Aynen. Allah. Bir şey yazıyor. Adamı kesiyor mu sürekli duruyor. Adama tek attım. Oha, atlamadan gördünüz mü?
Legendary.
Gel buraya gel. Nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor? Oğlum ben ne vurdum az önce gördünüz mü bilmiyorum. Tek attım lan. Buraya gidemeyiz değil mi? Ha, kimse gelmiyor. Neyse bitiririz ya bunu.
An ally has been slain.
Oha! Oğlum A P oynamayın lan. Böyle A D oynayın. Gördünüz mü hasarı? Full item olayım ben bir ya. Ben full item alıp geliyorum arkadaşlar. Bitirmeyeceğim. Death Dance mi? Eclipse mi? Bak şimdi.
Team has destroyed a
Bak şimdi bak şimdi. Sanki Eclipse. Çok pis tribe girdim. Aa, S. Ez abi. Ez oldu. Yani full item değildim. Tek attım. Defansif bir şey gerek yoktu ben. Çünkü adamlar zaten tek yiyordu. Eclipse alsam çok güzel olurmuş. Çok güzel bu. Denesene de şu build'i bir. Deneyin bir bakın abi. Bence güzel olacak. Size diyorum.